Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Ananı sikeyim, bu ne? Ananı sikeyim, artı on sekize falan alın galiba. Çok kötü şeyler göreceğiz burada. Bu ne? Bu baya kötü galiba kanka. Dur bakayım. Oh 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 oh, elini yıka hocam orada, yıka. Yıka şu üç tane de böyle ağzı açık boşalmayayım otu atmış ya. Zehirlenebilirsin. Üstünlük göstergesi. Ananı sikim, Omnitrix mi taktı? <laughs> Sol koluna ne oldu? <laughs> Kanka dört kola dönüşecek kan adam evrilmeyi yarıda bıraktı. Her yere soktum kolunu. Çok kötü. Çok kötü. Rezil rezil. Ne yapıyorsunuz? Küf tutmuş. Kanka bak sana bir şey demek istemiyorum. Mideni kaldırmak istemiyorum ama. Adam yani bak ya, ya şu tencere yaparken muhtemelen böyle birini elini şıklatıp gelsene kardeşim iki dakika şu tencereyi kusar mısın deyip parmağını çok kusturup mu ya ne kanka mesela üzerine ne koydu kanka o? Sülfürik asit mi koydu mesela? Ne mesela? O üzerine koyduğu şey ne mesela? Ben merak ediyorum. Görmedim abi ben hiç böyle şeyler ya. Bu ne? Abi sol ayak yok bu arada. Yani şunu overdose, hatta bak ultra ekstrem bir ayak fetişçisine göstereceksin şu ayağı. Bu saatten sonra yani o ayak fetişini falan bırakır bir kenara adam. Der ki tövbe ediyorum ben artık ayak falan istemiyor. Bu, bu yemeyecekler herhalde bunu.
Oğlum adam belki yerleri siliyordu amına koyayım. Yerleri sildiği yere mi yemek koyuyorsunuz siz? Kanka adam Bob'la birlikte etrafı geziniyor. Adam Bob'la birlikte etrafı dolaşıyor yeri parlatmak için. İki tane de yerden buldum pirinç pilavını atıyor, millet yiyor mu kanka? Bu nasıl bir ortam? Öğlen yemeği. Allah belanızı vermesin. Acı atıyorum.
Zero है। ये नब्बे वाला एक सौ बीस हो जाएगा, जीरो वाला तीस साठ हो जाएगा।
Birader limon. Ulan o koca tencereye o limonu soksan atsan ne atmasan ne yani o limon ne işe yarar ki be birader orada ya.
दिखा दूं हेलीकॉप्टर शॉट आपको?
Ya bir de böyle süs olsun diye de şey yapıyor ya, böyle bir ufak da bir limon sıkıyor, bir gövde gösterisi, hani bak bir şeyler yapıyoruz, farklı aromalar da deniyoruz hissiyatı falan vermesi beni bitirdi ya. Oo şovlu domates.
इनको पकड़ो नब्बे साठ भाई साहब। अगर ये आपको मसाला
Fark ettin mi, domates çıkamadı bir daha içine. O yemeğin içinde muhtemelen nereye gitti belli değil mesela. O domates bir daha hareket edip, normalde mesela sıvı bir şeydi o. Hareket ediyordu yine. Anladın mı? Etmiyor. Ya ne yaptılarsa artık o adamlar var kimyasal üretiyorlar birader orada, ben sana söyleyeyim. O adam yiyen bir daha altı yedi gün boyunca böyle fayansa bakıp kendini meyve suyu zannediyordur.
अभी मैदा डालेंगे। नहीं, फिर वो डाल दे एक post.
Birader bu su ne, Viper'ın C D mi? Yani o yeşil ne kanka, o yeşil su ne kanka? Kanka o yeşil su ne?
Nah, ini parah nih.
Oğlum bunlar ne amına koyayım kanka?
Ini parah nih. Ini parah nih.
Doğru, en azından yıkatıyor, doğru söylüyorsun kanka. Ben böyle bir şey görmedim birader. Bak bir şey söyleyeyim, ben uzun zamandır yani ben sadece şey merak ediyorum. Mesela hastalanmıyorlar mı kanka? Adamlar alışmış mı yani buna? Mesela yiyebiliyorlar mı? Ya da okey mi çekiyorlar? Hani farkındayız biz de bok gibi olduğunun ama yiyoruz, yapacak bir şey yok mu? Yani ne diyorlar mesela, onu anlamıyorum ben. Ölüyorlar, unutuyorlar. Doğru yani, söylemeyi mi unutuyorlar? Bağışıklılar. Abi buna hangi bağışıklık sistemi okey çeker ya? O harbi söylüyorum, hangi bağışıklık sistemi? Şuna baksana mesela. Bak, this is the protein shake of the Indian. Adam protein shake yapıyormuş abi. Bu adamın yaptığı protein shake'miş. Bütün <clears throat> bodyci arkadaşlarıma duyurulur. Birazdan bir protein shake. Ama protein shake'ine soğan mı koyuyorsunuz? Atom shake kanka bu. Atom shake. Bundan iki yudum alıyorsun. Ah. Böyle. kırk sekiz saat boyunca uyuyamıyor. Yüzüstü uyuyamazsın. Öyle bir shake bu. E, India'ya günün birinde giderseniz buradan geçmeden, bunu yemeden bir yere gitmeyin. Aynen, bir yudum için bundan. Öyle bir lezzet. Ona koyayım, kusacağım şimdi, yeter ya. Vallahi birader ben ben daha da fazla izleyemem kanka, ben gideyim iki üç tane derleme videosu izleyeyim.